Western sineması 1909 yılında sessiz sinema döneminde Edward Stanton Porter'ın yönettiği 9 dakikalık Büyük Tren Soygunu filmiyle başlar ve genellikle İç Savaş'ın sona erdiği 1865 yılı ile 19. yüzyılın sonları arasındaki ülkede kanunsuzluğun kol gezdiği dönemi anlatır. Western sinemasının ortaya çıkışını bu kadar anlamlı kılan unsurlardan bir tanesi de olayların gerçekleştiği zaman ile filmlerin çekildiği dönemin birbiriyle yakınlığıdır. Filmlerin anlattığı bazı tarihsel dönemler geçmiş zaman sayılamayacak kadar yakındır. Söz gelimi 1903'te Butch Cassidy ve Sundance Kid'in daha 6 yıllık ömrü vardır. Calamity Jane daha yeni ölmüştür ve Wyatt Earp de onlarca yıl daha sağlıklı bir hayat sürecektir. Bu isimler Vahşi Batı'nın gerçek efsaneleridir. 1920'li yıllar yalnız kovboy imgesinin ilk ortaya çıktığı yıllardır ve bu yılların kahramanı çizgi romanlara da konu olan Tom Mix'tir. Sigara ve içki kullanmaz, kadınlara takılmaz, küfretmez ve silahı en son çare olarak düşünüp önce yumruklarını kullanırdı. Tıpkı onu izleyen diğer kovboylar gibi. John Wayne'in başrol oyuncusu olarak ortaya çıktığı dönem 1930'lu yılların başlangıcını, yani Western'de sesli filmin ilk dönemini oluşturur. Bu dönemin en çok işlenen konuları adalet ve düzen sağlayan korkusuz adam hikayeleridir. Daha sonra Ringo ismiyle de anılacak olan John Ford'un Posta Arabası adlı filmi yalnız o yılların değil tüm zamanların en önemli western filmlerinden biri olur. Posta Arabası John Wayne'i de gerçek bir star konumuna getirmiştir. Western'in altın çağı artık hiç de uzak değildir.
Bundan sonraki 30 yıl içinde en büyük western yönetmenleri ve en iyi oyuncular ortaya çıkar. Bu kadarla da kalmaz. Western artık derinlik kazanmıştır. Psikolojik, ahlaki ve mitolojik öğeler giderek daha baskın hale gelir. Hatta en güzel aşk filmleri bile bu türün içinden çıkmaya başlar. İnsanlar gittikçe daha fazla özgürlüklerine, şehirlerine, ülkelerine ve hayat tarzlarına düşkün olmaya başlamışlardır. Birleşik Devletler'in giderek daha çok sarıldığı bu değerlerin en iyi yansıtılabileceği yer de bir zamanların eski batısıydı. Üstelik eğlenceyi, gerilimi ve serüveni barındıran bir türdü bu. Filmin sonunda kim dikey olarak sahneden çıkabilecek sorusu heyecan ve gerilimi sürekli yukarıda tutuyordu. Filmleri böylesine popüler yapan da bu heyecanlı gerilimdi. Ancak western çekmek hiç de sanıldığı kadar kolay değil. Bu yıllarda ölümüne kadar 60'ın üzerinde western'e imza atan ünlü yönetmen John Ford, 20 yıl boyunca sadece 5 western yapmış olan en büyük rakibi Howard Hawks ile kıyaslanmaya başlanır. 1948'de Kanlı Nehir ile ortaya çıkan Howard Hawks, yüzlerce hayvandan oluşan bir sürüyle film çevirmenin zorluğunun yanı sıra western geleneğine ters düşen bir şey yapar ve iki rakibi yumuşak başlı Montgomery Clift ile ürkütücü John Wayne'i filmin sonunda barıştırır. Düşünülenin aksine olumsuz da olsa çarpıcı bir sonun olmaması gerilim ve heyecanın azalmasına yol açmaz. Hikayedeki hareketlilik karakterlerin içindeki kargaşaya dikkat çeker. Kısacası Hawks, Western'e yeni bir ruh kazandırmıştır. Western'in kralları John Ford ve Howard Hawks'tur. Ford daha sonraki eserleri Çöl Aslanı ve Kahramanın Sonu ile Hawks da ikilemesi Rio Bravo ve El Dorado ile Western'i ne Fred Zinnemann'ın ne de bir başkasının getirebileceği noktaya getirmiştir. Bu arada bu dört filmin de başrolünde yine John Wayne vardır. Hem Ford hem de Hawks, insanın seyrederek büyüyebileceği ve ihtiyarlayabileceği filmler çevirerek sinema tarihine damgalarını vurmuşlardır.
Ford enginliğin efendisidir. Kimse steplerin üzerindeki gökyüzünün sonsuzluğunu onun kadar güzel yakalayamamış, zaman ve mekanı unutturacak çerçeveler oluşturamamıştır. Hawks ise kahramanları arasındaki dostluğu, yakınlığı ve sadece mimiklerle belli edilen sıcaklığı konu olarak seçmiştir. Ford'un bir Kızılderili saldırısını nasıl sezdirdiğini seyrettikten sonra ona hayran olmamak mümkün değildir. Hawks ise ilk bölüm Rio Bravo'dan çoğu zaman daha acımasız ama aynı zamanda daha komik El Dorado filminde daha sonraki İki Kafadar filmlerinin bazı öğelerini, yani dikkatleri bir tek noktada toplayan derin duygusallığı ve alaycı komikliği içerir. Şerif'in ofisine giren herkesin zaten banyo küvetinde oturan Robert Mitchum'a sabunu uzatması gibi sahneler olmasaydı westernler çok daha kuru olurdu. İkinci Dünya Savaşı sonrasında çevrilen kovboy filmleri bu yüzden yeni buluşlarla, zevkle, hevesle ve güzelliklerle doludur. Bu yıllarda çevrilen filmler ticari açıdan olduğu kadar içeriğin zenginliği açısından da doruk noktasına ulaşmıştır. Yapımcılar kesenin ağzını açmış, kusursuz yapıtlar ortaya çıkarmak için birbirleriyle yarışmaya başlamıştır. Artık her konuya uygun bir yönetmen ve bir oyuncu bulunmaktadır. Western tarihte yaşanmış bütün savaşları tekrar canlandırmıştır. Kızılderili savaşları, arazi, kadın, altın, hak ve düzen için yapılan savaşlar. Özellikle de kahramanlarının, katillerinin, korkaklarının ve acemilerinin intikam almalarını sağlamışlardır. Ancak kahramanlar artık yorgun düşmüştür. 1968'e geldiğimizde ise Western'in artık parlak dönemini geride bıraktığını görüyoruz. Klasik Western bu dönemde son bulsa da Western sineması günümüze kadar Clint Eastwood, Sydney Pollack, Lawrence Kasdan, Kevin Costner gibi isimlerle yaşamayı başarmıştır. Costner'ın Kurtlarla Dansı ve Eastwood'un Affedilmeyenleri oldukça başarılı yapımlardır.